Yapamadım, bir video daha çekiyorum. Başladık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi Hunger Games oynuyoruz. O yüzden böyle bekleme yerindeyiz. Oyun başlamak üzere. 6 saniyemiz kaldı. 4, 3, 2, 1. İşte Survival Games 4 isimli harita burası. Haydi bakalım. Aha. Aha aha, her şeyi aldı. Her şeyi aldı. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Böyle bir dünya yok arkadaş. Gene öldük. Oyunun en başında öldük. Yazacağım, vallahi yazacağım, dur. Şöyle kendimi düzelteyim de. Harbi. Harbi neye ne denir lan? Arkadaş harbi. Bencilsiniz yazacağım da. Harbi kurnazsınız. Heh, bu kadar ya. Şimdi adam takip etmeye başladım. <clears throat> Hadi. <clears throat> Bunlar takım mı? Bunlar takım galiba. Ya da birbirlerini görmediler. Haydi bakalım. Heh, bakalım ne olacak. Bunlar ekip galiba ya. Ben mi yanlış anladım? Evet. Aha geliyor. Bakalım ne yapacak. Topukla topukla. Geliyor. Geliyor, bir geçemedi. Diğerine gidiyor. Aynen, takip etmeye başlayalım. Bakalım şu adamı görüyor musun? <laughs> Pardon. Görüyor musun şu adamı? Hadi. O adama gidelim kardeş. Kardeş. <laughs> Ay hadi bakalım. Haydi yavrum kemik. Neredesin? Aha. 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 Bunlar da ekip çıktı. Hadi artık şunları bir öldür ya. Kardeşim. Bakalım hangisi ölecek. Aha. Vallahi yaptı. Harikasın kardeş. Bunlar iyi oynuyor ha. Ben hemen en başta ölüyorum.
Bakalım. Bakalım bakalım. Heh, ne olacak? Ne olacak? Hanginizi öldüreceksiniz? Bakalım hadi öldür. Kim öldürecek bakalım. Ha ha. Hadi. Oğlum şimdi bittin. Şimdi bittin. Yanlış hamlelerin yüzünden aha öldürdü. Harikasın harika, hadi hadi hadi. Yollan hadi. Vurmayacak mısın oğlum? Kaldı böyle. Hello. Adam çok uzaklaş. Ben şunu takip edeyim şimdi. Nasılsın birader? İyi misin? Havalar nasıl? O seni öldürmeye geliyordu bir daha sen ya. O seni görmedi. Sen de onu görmeden hadi bakalım. Yok galiba ama sen gördün. Neyse hadi. Takip edelim bakalım. Nasıl olacak? Nasıl gidecek? Haydi bakalım. Şunu takip edin bakalım. Çok da az adam kalmış ha. Şu an lobinin birincisi kim acaba? Aa bak, tren durağı yapmışlar. O adam hiç. Aha. Geliyor bizimki. Haydi bakalım. Haydi heyecanlandı. Ha. Evet, işler kızışıyor. Evet. Geldi bizim Healed geldi, İbrahim'i öldürecek şimdi. Evet, haydi bakalım. Koş koş. Evet, bitti bitti. Bitti ha. Oh. Evet. Ve bitirdi. Bir sürü eşya aldı evet. Şimdi gene durdu burada. Herhalde düzenleme yapıyor içinde. Bana bir şey atıyor. Yok, bana atmıyor. Dışarı atıyor da bana geliyormuş gibi görünüyor. Çok garip değil mi? Çok garip hem de. Aa dur. F3'ün var ya, hiçbir şey olmuyormuş. F4'e basayım F5 yerine ya. Lanet olsun. Haydi bakalım. Bu yener gibi görünüyor ha oyun arkadaş. Kaç kişi kaldı? 8 kişi kalmış ve tek izleyici benim. Koş koş, bu ne? Heh. Arkadaş biriyle ekip olmak lazım ha. Profesyonel bir oyuncuyla gideceğin ekip olacak. Her türlü pek bir şey oluyor ha. Evet. Evet. İkisi de neredeyse aynı şeylere sahip. Bakalım kim alacak? Kim alacak? Çok heyecanlı geçiyor. Ve oltaları fırlatıyor. Evet ve üçüncü bir kişi daha var. Dur.
Vallahi benden çok iyi maç spikeri oldu da. Vallahi diyorum futbol spikeri, evet. Ah, ve öldürdü. Ve Diamond'ı kazandı. Bir tane Diamond elmas aldı. Ve bir de şey aldı, chain zırh. Chain'e ne denir arkadaş? Heh, bizimki geliyor. Gel gel gel. Gel. Gelmiyor. Niye gelmiyor? Hadi hadi. Lan ne kasıyor ya? Ne kasıyor ya? Altta adam mı var lan? Yok, hiçbir adam yok. Bu burada bekleyecek herhalde. Kaç kişi kaldı? 6 kişi kaldı. Hadi be, bir adam daha gelsin. Böyle team olalım deyip öldüren de var ha. Vuran da var. Ben bunu yaşamıştım. Ama sanki eskiden bu kadar ölmüyorduk ya. Neyse tabii kaç aydır oynamadığım için. Tabii hep böyle Minecraft çekmeyeceğiz. Bu bitecek. Minecraft bitmez de işte. Hep Minecraft çekmeyeceğiz.
Mossad da yardım eder.
Hoppala paşam. Burada adam yok mu be? Hiç mi adam yok ya? Kardeşim ya. Hiç adam yok ya.
Aynen.
Hah. Hadi bakalım. Ah ah ah, düştük. Bakalım. Burası yanıyor, tutuşuyor ha. Hemen yükseğe çıkmak lazım. Buradan. Arkadaş, arkadaş. Hadi bakalım. Evet. Ah. Bu kötü oldu. Aa, adam var. Vallahi adam var. Nerede o? Alt katta mı o? Nerede o? Bir adam var. Ah. Hı. Acaba adam aşağıda mı? Vallahi bakın bir adam gördüm ben. Eminim. Kaç tane adam kalmış? 5. Bu biraz bana sıkıcı gelmeye başladı. Şuna geçeyim. Oha bak, bunlar team çıktı. Team olalım yazdı ya alttan. Çok da team olmuşsunuz ha. <laughs> Şuna bak. Şu Steve'ler çok komik görünüyor ya. Bazen. Şunun gibi dur. F5. Aa bak bunun gibi.
Heh, biri gelse de artık dur. Bakayım adam var mı çevrede? Çevrede. Çevrede adam yok. Hadi beyler hadi. Ne oluyor lan, birbirlerini vurmaya başladılar. Daha chestleri alıyorduk hemen öldürdüler. Vurdular öldürdüler kardeşim. Olmaz böyle. Hop. Haydi bakalım. Bir adam gördüm ha sanki. Bir an gördünüz mü siz de? Arkadaş, kardeş. Adam yok mu ya? Yok mu hiç adam? Tünele girdiler, ben de takip edeyim. Ne oldu? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım dur. Bu daha şey yapmaz, hadi gidelim. Aa, akşam oluyor. Vallahi oyunda akşam oluyor ha. Hunger Games bir türlü bitemedi. Ah, kapışmaya başladılar. Ah. Team ol ya. Ben de birbirlerini öldüren sandım. Meğerse hala teamlermiş ve gelen adamı biçtiler. İkisi birlikte. Şu ayağının da uyuşması çok iyi olacak ama. Hadi bakalım. Deadly Snowflake. Black Stars. Bunları yakacaklar herhalde arkadaş. Ne çok şey yaptın ha. Hazine ha. Vallahi takım olmak lazım. Cidden. Yanındaki adamı da diyeceğim team olalım diyeceğim. Yakın hadi yakın. Ben de dedim ya birbirlerini vurmaya başlar. Ne oluyor arkadaş? Bak şurada da aydınlık, orası yanıyordu değil mi? Oho. Hiç yakında adam yok mu? Aa, ölmüş ya benim takip ettiğim adam. <laughs> E yerine W'ye bastım. Lanet olsun. Ne uzun sürdü ha. İzlemekten yoruldum, bunlar oynamaktan yorulmadı. Bakayım bu nerede? Hadi abicim şeye doğru git. Şu şeye, ortaya doğru. Koş yollan ama yollanmaz işte. Her oyun 15 dakika bak bak. Çok büyük ders veriyorum. Ya yazmayayım orada süre.
Sanki yazmıyor da gelmiş bir de, neyse. Bakalım çıkabilecek misin? Çıkamıyor galiba. Evet, ben de çıkamıyorum. Şunu açıp kapayabilir miyiz? Gene her zamanki gibi plugin hatası var. Arkadaş. Ya da ben açamıyorum. Evet. Evet. Bak, kesinlikle ben açamıyorum. Şuradan havaalanı yapmışlar. Serverlar nasıl açıyor acaba? Çok merak ettim. Çok sıkıcılaştı be. Sen de haritanın dışında dolaşma be abi. Çok sıkıcı geliyor. Aha. Koşuyorum. Hop böyle. Fov'u da yükselttik. Fena. Fena. Hah, bunlar hala burada bekliyor. Ne yapıyorsunuz? Hala takım bunlar. Birazdan sıkıntıdan birbirlerine dalarlar herhalde. Şu süre bitse de artık ya. Ay. Ne uzun sürdü be. Ne uzun sürdü be. Vallahi premium olup son oyun yani arkadaş. Herhalde premium olsaydım son oyuncuya girmezdim, MCSG'ye girerdim. Bir ara arıyordum. İşte bedavadan premium olma. Premium olmadan MCSG'ye girme gibi şeyler. Bir ara sonra dedim ama Minecraft'ta sıkıcı bir oyun. Sonuçta Battlefield falan da bedava oldu. Ben de iyice soğudum Minecraft'tan. Bıraktım. Sonuç olarak bir de konuşamıyorum. Aa bak, dalıyorlar birbirlerine. Hadi bakalım. Hadi bakalım nasıl olacak? Nasıl bitecek? Ben de yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Ah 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 ah. Sonunda bitti lan. Sonunda bitti bak, takım olmaları bitti sonunda. Sona erdi. Oh, ben de sıkılıyordum artık ya. <laughs> Bana atıyor sanki ya. Yandı, yandı. Mal yazmış. <laughs> Ay çok komik. Ha, kendini yaksın oldu mu? Sana ders oldu mu? İllet. Ah. Ah, yanması bitti. 19 saniye kaldı bu arada. Deathmatch nasıl geçecek acaba? Çok merak ediyorum. Bana bak, bana bak. Odaklan, odaklan. Aa bak, beynin içine girdim. Beyni görüyorum ve beynin bomboş. Kafanın içi bomboş. Kafatası bile yok, beyin de yok.
Sen bana ihanet ediyorsun la demiş biri. Ediyorsun la ne ya? Ediyorsun la. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım kim kazanacak. Bakalım kim kazanıyor. Hadi bakalım. Oh, kazandı. Şimdi. Bakalım bu arkadaş kazanacak mı? Kazanacak mı? Birbirlerini kovalıyorlar şu an. Kovalamıyorlar. Biri kaçıyor. Ha, hadi bakalım. Evet, başladılar. Başladılar, hadi başlayın artık. Evet ve başladılar. Ne oluyor? Ve Black Stars kazandı. Storm Star. Ve o kazandı. Evet. Ve evet arkadaşlar. Lobiden lobiye çıkıyoruz. Salak salak konuşamıyorum yine. Neyse, lobiye çıkınca videoyu bitireceğim. Evet, çıktık. Şunu izle Allah aşkına, bu ne ya? Boşa doluluk oluyor. Evet. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.